Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde 3-4 dilenci arasında yer kapma yüzünden tartışma çıktı. Tartışmayı araya giren vatandaşlar sonlandırdı.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde 3-4 dilenci arasında yer kapma yüzünden tartışma çıktı. Tartışmayı araya giren vatandaşlar sonlandırdı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Cami Kebir mahallesinde bulunan Ulu Cami bahçesinde meydana geldi. İddiaya göre ikindi saatlerinde 3-4 dilenci arasında yer kapma yüzünden tartışma çıktı. Tartışma seslerini duyan çevredeki vatandaşlar cami bahçesine gelerek dilenci grubu ayırmaya çalıştı. Uzun süre mücadele sonucu grupların tartışması sonlandı. Yaşanan olay ise çevredeki vatandaşların telefonuna saniye saniye kaydedildi.